Sevgili arkadaşlar, değerli YouTube izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Sözlerime kısaca kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Murat Kör. Şarkı sözleri ve besteler yapıyorum, müzikle iştigal ediyorum. Sözü ve müziği kendime ait olan birçok eserim var. Müzik hayatımda temel eğitimlerimi çok değerli müzik öğretmenim Refik Köksal Beyefendi'den aldım. Kendisine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Daha sonra 1984, 85, 86 yıllarında Cağaloğlu'nda bulunan Eminönü Halk Eğitim Merkezi'nde Üstad Suat Işıklı hocamdan şan ve solfej dersleri aldım. Kendisini rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Bağlama derslerimi ise çok değerli Hakan Işıklı hocamdan aldım. Kendisine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. O yıllarda birçok halk konserlerimiz oldu. Konserlerimize Ömer Şan, Turan Engin gibi duayen ses sanatçıları katıldı. Güzel günlerdi o günler. Daha sonra ben uzun yıllar müziğe ara verdim. Ta ki koronavirüs dönemine kadar. Koronavirüs döneminde müziğe dair olan bütün bilgilerimi tekrar tazeleyerek söz ve müzik yapmaya başladım. Sözü ve müziği bana ait olan birçok eserim var. Bu eserlerimi ilerleyen tarihlerde sizlerle paylaşmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beni desteklemek için abone olursanız çok müteşekkir olurum. Hayırlı günler diliyorum size.